Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Duffy. Bugün güzel bir videoda karşınızdayım. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet, ilk partla karşınızdayım. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Hemen madenimizi atlayalım. Yan base'ledikten sonra hemen konumuza geçeceğim. Yan base'e geçerken siz de hala daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle vuralım sana. Tamam, düştü, çok iyi. Hemen kırmam lazım. Hatta atıp öyle kıracağım. Şöyle. Lan düşsene. Eşek herif. Tamam, gitti. Evet, önceki videomda da bahsettiğim gibi aylık ikinci zaten illegal kasıyordu. Fakat bunun yanında bir kişinin daha illegal kastığını söylemiştim. Ve o videoda ismini vermemiştim. Hani hakkına girmek istemedim fakat illegal kastığını biliyordum ve arkadaşları bu çocuğu savunuyordu illegal kasmıyor falan diye. Ben de tamam öyleyse illegal kasmıyordur falan dedim. Fakat illegal kastığını dediğim gibi biliyordum. O yüzden desteği bildirmeden önce videoda söylemek istemedim ismini falan. Sonuç olarak hem aylık ikinci o gün ban yedi. Videoyu attıktan yaklaşık bir iki üç saat sonra ban yedi. Evet, ikinciden sonra üçüncü de ban yedi bu arada. Kendisi illegal puan kasmadı. Tamam, sabah akşam oynuyordu fakat bir tane lag programı kullanıyordu. O yüzden hileden ban yedi yani. Dördüncü arkadaşa gelecek olursam o da videoda bahsetmediğim kişi zaten. Kendisi de ban yedi illegalden. İllegal puan kasımından. O çocuğu bana gerçekten çok savunan oldu. Hani kasmıyordur falan diyen oldu, kasmaz diyen oldu, küfreden oldu bana. Niye iftira atıyorsun diye. Hatta komik bir durum daha var. Çocuk kendisini savundu illegal kasmadım diye. Tamam, illegal kastım demezsen o kadar da küfrederek savunmazsın yani kendine. Ben senden illegal kastını kabul etmeni beklemiyorum zaten. Şunu atalım da elimizle atalım bu adamı. Yine atamadım ya bir daha. Her neyse, uçsun. bir ve bir kalmışız bu arada, güzel. Oo, buradan onun base'ine çok yol var ya. Umarım bana gitmez çaprazdan hemen kendi base'inden. Tamam, aldık bu arada onu. Aa, oyundan çıktı. Tamam, süper. Evet, ikinci partla karşınızdayım. Bu arada bu banlanmam falan diyen arkadaşlar neye güvendiklerini bilmiyorum fakat ban yedikten sonraki ruh hallerini çok iyi biliyorum. Adam chatten bana saldırdı, sunucudan quit attı ban yedikten sonra ban yemem falan diye geçiniyordu orada. Eminim bu videoyu da izliyordur. Buradan kendisine tekrardan selam olsun. Ya ben ne illegal kasarım ya da illegal kastırırım. Şunu aldık bu arada, çok iyi oldu. Hala yukarı bakıyor. Dediğim gibi ne illegal kasanla işim olur ne de illegal kastıranla işim olur. O yüzden ben banımı attırır geçerim yani. Zaten yetkililer bu ikinci arkadaşın illegal kastının farkındaydı iki üç gündür. Fakat beklemişler yani, tahminen şey için beklediler. Hani bu şahıslar yeni bir hesap açar ve ona kasarlar diye beklemişlerdir. Bir daha uğraşmamak için bu hesabını bekletmiş ve banlatmışlardır yani. Öyle düşünüyorum en azından. Şunu uçuralım bu arada. Burada doğacak sanırım. Ay, arkada doğuyormuş, tamam. Ha, Pikachu'nun moderatörü. Uçuralım seni kankam.
Hop. Hop. Süper. Bu arada iki bin sekiz yüz aboneye yaklaşık bir beş abone falan kaldı. Abone olursanız sevinirim. İki gün önceki videoya gösterdiğiniz ilgi için de ayrıca teşekkür ederim. Bir saat içinde gerçekten güzel izlendi. Primleyen arkadaşlar olmuş bu arada o video için. Hani ya beni güldürmeyin arkadaşlar lütfen, hani önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Benim illegal videolarım zaten meşhurdur son oyuncuda falan. O yüzden onları da izleyebilirsiniz. Ben birçok kişiyi banlatıyorum iki sunucuda da. Tabii ki de haklı olarak banlatıyorum yani, öyle gereksiz yere banlatmıyorum. Benim kanalımın kitlesi zaten aksiyonu seviyor. O yüzden hani izlenmesi normal bu videoların ve benim atmam da normal. Sonuç olarak izleyicinin sevdiği şeyleri yüklemem lazım benim kanala. Hiç arkana bakmasan da ben seni atsam ne güzel olurdu. Her neyse gel üstüme doğru, şöyle üstten atlar. Tamam. Bir daha gelirsen atarım ama. Lan hoş. Aldım seni galiba. Gel kankam buraya artık yeter. Tamam aldık seni. Güzel. Kazmamız da var. Nedense çocuğa vuramıyorum. Hop üstten. Bir daha gel. Hop bir daha üstten. Bir kere daha gel. Bu sefer vuramadım. Bir tane daha vurdum. Tamam bu sefer alacağım onu. Ama kaçarsan alamam. Olmaz olmaz. Oğlum böyle dolanacak mıyız? Bu çocuğa ölürsem çok gülerim bu arada. Hop hop tamam. Süper. Bu arada videonun sonuna geldik fakat ben bir duyuru daha yapmak istiyorum. Bir tane daha duyurum var. Hani illegal kastım iddia eden arkadaşlar. Discord'da ben her gün yayındayım. Puan kasarken yayın açıyorum. Yaklaşık bir on on beş kişi oluyoruz Discord'da. O yüzden gelebilirsiniz. Hani illegal diyen varsa gelip izleyebilir yayınlarımı. İllegal kasmadığımı böylece anlayabilirsiniz. Hani şüpheniz varsa eğer ki. Yoksa da eğlenmeye gelebilirsiniz. Yani aramızda V S'ler de atıyoruz. O yüzden herhangi bir troll yapmayacaksınız ya da küfür etmeyeceksiniz. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Gayet tatlı bir ortam var. Ayrıca çekilişlerimiz de oluyor yani. O yüzden katılabilirsiniz sunucumuza. Lan arkamda